Merhaba arkadaşlar. Şimdi buzumuzun ben şöyle bazı beneklerini diktim. Şimdi kalanlarını, yani zaten aynı olanlar, mesela bacaklara aynı sayıları uyguladım. Şimdi bunun bir tanesini beraber örelim. Siyah ipimizi alıyoruz. Sihirli halka yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 sık iğne yaptık. Hemen sık iğnemizi şu şekilde kapattım. Hemen şu sıradaki ilmeğimize batıyorum. Sıradaki ilmeğimize batıyorum 6 sık iğneden sonra ve ilmek kaydırma yapıyorum. Kapatıyorum. Keselim bunu. Bu dikecek şekilde uzunlukta ip bırakalım. Şunu da şuradan keselim. Hemen bunu şöyle diğer bacaklarda da aynı sayıyı uyguluyoruz. Şöyle şimdi çok çok böyle çok yaymadan dikmeye çalışıyorum ki daha hoş dursun. Yoksa ilmekler görünüyor diktiğimiz dikiş iplere. O yüzden çirkin durabiliyor. Elimden geldiğince şu şekilde şurada şöyle şu karşıdan çıkacağım.
Şöyle ayağa doğru batıyorum. Burada bir iki tur şöyle gezdiriyorum ve bunu koparıyoruz. Ayaklardaki ön ve arkadakileri bu şekilde yapıyoruz. Altı sık iğne ve ilmek kaydırmayla sabitliyoruz. Şimdi şunu yapalım. Hemen yine siyah ipimizi alalım. Sihirli halkayla başlayacağız yine. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 sık iğne yaptım. Hemen sık iğnemi kapatıyorum. İlk sık iğnemize ilmek kaydırma yapıp zincir çekiyoruz ve hemen dipten yine bir arttırma, 2 arttırma, 3 arttırma, 4 arttırma, 5 arttırma ve 6 arttırma yapıyoruz. Yine hemen buradaki ilk ilmeğe ilmek kaydırma yapıp sabitliyorum. Yine dikeceğimiz kadar ip alıyorum, bırakıyorum. Şunu biraz sıkılayalım ve bunu kesiyoruz. İğnemize geçirelim. Gövdemizi alalım. Gördüğünüz gibi buradan batıyorum. Buna batıyorum. Ve sırada denk gelecek ilmekten çıkıyorum. Aynı şekilde. Dediğim gibi siz farklı yöntem de kullanabilirsiniz dikmek için.
Ben bu şekilde dikiyorum. Şu şekilde buradan yürütüyorum. Bunu kesiyoruz. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Bundan bu aynı oluyor. Şimdi şunu yapalım. Arka tarafın bu tarafını yapalım. Yine siyah ipimizi alalım. Yine sihirli halka içine 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğne yaptım. Kapatıyorum. Burada yine şu ilk ilmeğe ilmek kaydırmayla şöyle bir zincir çektim. İlk ilmeğe hemen bir arttırma yapıyorum. Arttırmayı yaptım. İkinciye tekli trabzan arttırma yapıyorum. Yani doluyorum, batıyorum, çekiyorum. Hepsini bir defada geçiriyorum. Yine aynı ilmeğin içine aynı işlemi yapıyorum. Sonrakine ikili trabzan arttırma yapıyorum. Doladım, aldım. 1, 2. Yine doluyorum. Aynı ilmeğe batıyorum. 1, 2. 2 defa yaptım. Tekrar tekli trabzan arttırma yapıyorum. Doladım, aldım. Bir defa da geçirdim. Doladım. Aynı ilmeğe battım, geçirdim. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi buraya bir tane arttırma yapıyorum normal. Ve tekrar tekli trabzan arttırma. Yalancı trabzan da deniliyor.
Ben şuradaki şu bağlantı göstereyim biraz daha net. Şurada bağlantı ilmeğimiz var. Ona da bir sık iğne yapıyorum ben burada. Sonra ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Şu şekilde daha güzel duruyor çünkü. Kestim. Bunu da kesiyorum. Taktım. Bunu da şuraya şöyle koyabilirim. Evet, şöyle dikebilirim. Bunu her zaman belirtiyorum arkadaşlar. Hani ilmek sayı ben düşünmüyorum. Yani gözüme güzel görünen kısma batıyorum ve oradan dikiyorum. İlla ki şu ilmek olacak diyemiyorum o yüzden. Dikerken mesela bakarsınız burası biraz bol oldu. O zaman bir tane ilmek tekrar aynı ilmeğe batarsınız mesela. Şöyle birkaç tane yürütüyorum. Daha sağlam olması açısından. Bu da tamam. Şimdi şu kafamızı dikelim. Onu da göstereyim hemen.
Ben şu şekilde alıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Bakıyorum arkadan hangi ilmeğe denk geliyorsa ona batıyorum. Sonra tekrar şu ilmekle şu ilmek, tekrar çıktığımız ilmekten batıyorum. Gördüğünüz gibi şu çıktığımız ilmekten batıyorum. Bir sonrakinden çıkıyorum. Böyle birer birer ilmekleri alarak öyle dikiyorum kafayı. Ben şu ön kısmı dikeyim. Tamamını dikmeyin. Şurada biraz açıklık kalsın. Şurada biraz açıklık bırakın. Sonra dolduracağız biraz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada biraz açıklık kalıyor. Ben o noktadan şu şekilde biraz buraya elyaf dolduruyorum. Çünkü boynu daha böyle hoş, daha güzel durması için. Yani küçük bir delikten doldurmak tabii kolay olmuyor. Dikkat edin bunu yaparken arkadaşlar, bazen ipi kesebiliyorsunuz. Cımbız da bazen şey gelebiliyor, keskin gelebiliyor ipe.
Evet. Şu şekilde doldurdum. Ve buradan yine dikmeye devam edeceğim. Burada gövdede iki ilmek fazladan oluyor aslında. Onu da şurada bir tanesini dikmeden atladığınızda tam yetişmiş oluyor yani. Şimdi diktik, bunu gezdiriyorum. Yeterlidir. İpi biraz çekerek kesin. Öyle olduğunda şöyle oynadığınız zaman içine çeker zaten ip kendini. Şimdi kuyruğunu yapalım. Kuyruğu için ben hemen beyaz ipimi alayım. Beyaz ipimi aldım. Bununla 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Şu dikecek kadar ip bırakıyorum. Şöyle şu ucu sıkılayalım güzelce. Biraz fazlasını keselim. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle. Zaten parça iplerimiz kalıyor genelde gözlerden falan. Şöyle bir parça ip alıyorum. Takabileceğiniz kadar olsun. Çok küçük olsun diye uğraşamam. Çünkü çok küçüğü takamayız yani. Bunu şuradan uç kısmından inşallah geçireceğim. Olmadı. Tekrar yapayım. Çözdürmeden geçirmem gerekiyor. Çünkü Şöyle geçirdim. Şurada bir tanesi kaldı. Onu çekeyim alayım. Aynı saç takar gibi. Şöyle saç takar gibi buraya takıyoruz. Ve şöyle bir boyutta kesmemiz yeterli. <clears throat> İğnemize geçirdim. Hemen şuradan şöyle toto noktasında şöyle geçirdim. Tekrar ilmek içinden şöyle tekrar buradan geçirdim. Bunu zaten sıkılamamaya çalışın. Yani sıkılayın ama ölçülü olaraktan. Çok sıkılarsanız kuyruk sağa sola çok fazla kayar. Yani elinizle şöyle kontrol ettiğinizde zaten belli olur. Şimdi bunu ipimizi biraz gezdirelim ki sökülmesin daha sonra. Şöyle biraz asılarak kesiyorum. Şöyle kuyruğumuzu yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar çanımızın zinciri için sanırım 15 kadar bir zincir çekmiş olmam gerekiyor. Şimdi birlikte yapıp ölçelim. Onu istediğiniz kadar çekebilirsiniz zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 değilmiş. 15 olması imkansız. Çok küçük. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Bakayım. Biraz daha yapayım sonra keseriz. 33, 34, 35, 36 yeter bence.
Şöyle ipi de biraz bırakırım. Bağlamak için en azından daha kolay olur. Şöyle 30 küsür zincir. İstediğiniz kadar dediğim gibi boynuna ölçün. İstediğiniz kadar zinciri çekin. Tabii böyle geçer mi? Bakalım hemen. Evet. Bunu geçiriyoruz. Buzumuzu alalım. Bunu zaten bağladıktan sonra ona göre kesebiliriz. Çok sıkı bağlamamayı tercih ediyorum. Çünkü çan çok böyle kaba duruyor o zaman. Şöyle biraz sallanması gerekiyor bence. Şu an tamam diye düşünüyorum. Şimdi burada ben şunları keseceğim. Evet. Zaten bunlar şurada dururlar. Hatta isterseniz tığınızla şöyle iç taraflarına saklayın. Evet. Böyle şunları alalım. Sanırım buzumuz tamam, bitti. Çok sevimli oldu. Minik bir buzağı. Bebeklerimiz için, minik kızlarımız ve oğlanlarımız için gerçekten çok tatlı bir oyuncak. Bir çiftlik yapabilirsiniz mesela. Aynı gövde, kafayı farklı kullanarak farklı bir şekilde hayvanlar yapabilirsiniz. Çiftlik bile kurabilirsiniz bunlarla. Benim kızım çok <laughs> seviyor bunu özellikle. Ona yapmıştım bir tane büyük ve bir tane küçük. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız bana destekçi olmuş olursunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Daha sonra başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.